Arkadaşlar merhabalar. Dil biliminin 11. dersi ve konumuz morfoloji olacak. Daha önce phonetics ve phonology en son bitirdiğimizde neydi? Onlar seslerle ilgiliydi. Morfoloji ise tamamen kelimeyle ilgili olacak. İsterseniz başlamadan önce bir morfolojinin neleri incelediğine bakalım. The study of words, yani kelimeleri inceliyor. Hangi açıdan inceliyor? Kelimelerin öncelikle yapılarını diyebiliriz. Nasıl oluştuklarını, yani the structure of words, how they are formed, bu kelimelerin nasıl oluştuğunu, ne şartlarda oluştuğunu, ne şartlarda anlamlarının değiştiği, ne şartlarda gramatik yapısının değiştiği gibi tamamen kelime odaklı bir dal. In what way they are related to other words ve diğer kelimelerle hangi açıdan bir ilişki kurabiliyorlar, buna bakacağız. Ve öncelikle morfolojiyi daha iyi anlayabilmemiz için morfem dediğimiz olayın, yani morfem dediğimiz en küçük birimin ne olduğuna bakalım. Hatırlarsanız fonolojiyi görürken fonim diye bir şey görmüştük. Ve ne demiştik? Ses olarak, yani en küçük birim, ayrılabilecek, parçaya ayrılabilecek en küçük birim ama ses olarak. Yani tek ses vardı. P, M, Ş, Ç. Fonetik sembolde, fonetik alfabesinde göstermiştik onu. Fonetik alfabesinde 44 tane ses vardı. Morpheme ise the smallest unit that has meaning or grammatical function. Zaman zaman karşınıza çıkabilir. Mesela morpheme diyebilirler. The smallest unit that has meaning. Anlamı olan en küçük birim deniyor. Ama böyle dersek hani yanlış olmaz ama eksik kalır. Çünkü her morfimin tek başına anlamı yoktur. Bazı morfimler tek başına anlamı yokken gramer olarak bir kelimeye eklenip o kelimede bir anlam yaratabiliyor ya da o kelimenin yapısını değiştirebiliyor gramer anlamında. Mesela çoğul yapabiliyor onu, işte şimdiki zamana uyarlayabiliyor, ne bileyim comparative yapabiliyor ya da bir kelimenin tamamen anlamını değiştirebilir ya da gramatik kategorisini nasıl mesela işte isimken onu sıfata dönüştürebilir, sıfatken isime dönüştürebilir, ne bileyim fiilden isim çıkarabilir. Yani kısacası morfimler ya tek başına bölünebilecek en küçük parça diyoruz. Yani Türkçedeki karşısına bakarsak ya tek başına bölünemeyen, mesela bazı kelimeler var hiçbir şekilde artık eklere bölünemiyor. Heceden bahsetmiyoruz. Anlamlı alınmış ekler. Mesela ne diyelim işte şöyle ki mesela it cannot be divided İngilizcesinde bunu söyledik zaten. Mesela stop.
Stop tek başına zaten bir kelime. Herhangi bir ek almışlığı yok. Bölünemez. En küçük birim burada zaten stop. Cut. Belki daha uzun da olabilir bazen. Hiçbir ek almamış tek başına bir kelime mesela hand. Bunlar tek başlarına bir kelime bölünebiliyorlar mı? Bunlar bölünemiyor. Tek başlarına anlamları var mı? Var. Bunlar morfem. Ancak morfem olabilmesi için tek başına anlamı olması koşulu da yoktu. Ne vardı? Diğer kelimelere eklenen ekler de mesela. Mesela işte ist, e, ness. Bunlar artırılabiliyor. Daha fazla örneğimiz var. Mesela dis, im, in, un. Bir sürü örneklerimiz var. Onlara geleceğiz zaten. Şimdi mesela diyelim ki şöyle bir şey düşünelim. Large. Large kelimesini düşünelim. Ona large tek başına. Large herhangi bir ek almış mı? Hayır. Tek başına bir kelime. O bir morfem. Larger dediğimiz zaman ona bir ek eklenmiş oluyor, değil mi? Burada işte o kelimeyi morfemlerine bölersek iki morfem var. Çünkü bir tek başına anlamı olan large var. Bir de şu er dediğimiz onun yapısında değişiklik sağlayan ek var. Yani tek başına kelimeler ve kelimelerin aldığı ekler ikisi de morfemdir. Dolayısıyla bir morfem tek başına anlamı olması şartı yok. Ama bölünebilecek en küçük birim. Mesela bir kelimeyi neye bölebiliyoruz? Köküne, işte durmak. Mesela dur, mak. Mak, mastar eki, dur, kök bölebiliyoruz. İngilizce'de mesela larger. Large'la er ekini bölebiliyoruz. Bölünebilen ekler ve kelimenin kökü. Bunlar işte morfem oluyor. Mesela egoist. Burada ne var? Mesela şunlar hem ego hem ist, hem dry hem ness, hem bank hem banker. Bunların hepsi morfem. Mesela burada iki morfem var. Egoist kelime kaç eke ya da işte kaç köke, kök bir tane oluyor zaten. Bölünebiliyorsa işte o kadar morfem var. Mesela dry bir, dry tek başına var değil mi? Herhangi bir şey almamış. Bir morfem. Ness onun eki, o da morfem. Yani ek de kelimenin kendisi de morfem olabiliyor. Şimdi bir de morfemle ilgili şöyle bir gerçek var. Morphemes are divided into categories. İki kategoriye bölünebiliyor. Aslında şimdiye kadar konuştuklarımız bunun içindeydi. Bir, free morpheme, iki, bound morpheme. Zaten birçok konuda aslında gördüğümüz üzere burada da isimler bize çok şey anlatıyor. Hiç böyle ezber yapmamıza gerek yok. Ne gibi? Mesela diyor ki free. Free ne demek? Özgür. Özgürseniz tek başınıza varsınız. Kendinize yetiyorsunuzdur. Free morpheme de bu işte. Tek başına var. Yani tek başına anlamı var.
Tek başına anlam var. Tek başına bıraktığımızda anlam taşıyor. İşte bu bound ne? Bound bağlamak zaten. Bağlı olmak. Onu da isimden çıkarabiliriz. Yani başka kelimeye eklendiğinde var olan, başka kelimeye eklenmediğinde tek başına hiçbir manası olmayan morfemler. İşte ekler. Yani free morpheme dediğimiz tek başına anlamı olan kelimeler, hiçbir ek bir şey almadan tek başına olan kelime. Bound ise kelimelere gelen ekler. Şimdi bunları kendi içinde bir inceleyelim. Free morpheme öncelikle neydi? A type of morpheme that can stand alone as a word. Yani tek başına bir kelime olarak var. Free, özgür yani. İsmi üstüne toy, friend, play, in. Mesela in aynı zamanda tek başına ek olarak da var ama içinde anlamı da olan bir morfem var. Tek başına içinde demek. Oynamak, arkadaş, oyuncak. Bunlar tek başına herhangi bir şey almışlar mı? Bir ek bir şey yok. Bölünebilen en küçük birim zaten bunlar da bu. Daha bölünemez bunlar. Dolayısıyla bunlar her biri morfem. Nasıl morfem? Tek başlarına anlam taşıdıkları için free morpheme oluyor bunlar. Yine mesela free morfemler de kendi içinde aslında ikiye bölünüyor. Free morphemes are divided into two categories. Bunlar lexical ve functional morpheme. Aslında bu konuda, bu morfemler konusunda işte free, bound, bunları ayırmak daha önemli. Ya bunlar kafamızı karıştırmasın. Lexical ile functional farklı şeyler değil. Bunlar da free morpheme, tek başlarına anlamları var ama kategori olarak farklı. Mesela lexical'a bakalım. The free morphemes that have meaning or content. Yani işte bir cümleye anlam katan kelimeler oluyor. Ne oluyor? Fiil olabiliyor, isim olabiliyor, sıfat olabiliyor, zarf olabiliyor. Mesela I play a game with my friend and brother. Burada bu cümleyi yazarken mesela burada anlam katan ne var? Fiil, isim, yine isim, tekrar isim. Bunlar işte lexical oluyor. Yani cümleye anlam katan. Bir de cümlede mesela işte zamire bakarsak, artikele bakarsak, işte preposition'a bakarsak, ne bileyim bağlaca bakarsak bunların cümledeki görevine cümleyi bir arada, kelimeleri bir arada tutmak. Yani bunların asıl fonksiyonu gramer. İşte bunlar da functional oluyor. Fonksiyon. Zaten fonksiyon kelimesinden buraya varabiliriz. Ne yapıyor? Fonksiyonel. Bunlar fonksiyonel. Bunlar gramer olarak cümleyi ayakta tutan şeyler. İşte the free morphemes that inform functions words such as prepositions, conjunctions, pronouns, articles, auxiliary verbs. İşte yardımcı fiiller, artikeller, zamirler, sonra bağlaçlar. Yine az önceki cümlenin aynısını bu kez de bunları functional olanların altını çizelim. I, With mesela zamir, artikel, preposition, bağlaç. Dolayısıyla arkadaşlar, yani free morpheme, çok kafamızı karıştırmayalım. Morfemler ikiye ayrılır. Free morpheme, bound. Bound'a henüz gelmedik. Free ne demek? Tek başına anlamı olan kelimeler oluyor free morpheme. Burada baktığınız zaman bu cümlede hepsi öyle. Ama işte zamir, fiil, fiil, sıfat, zarf, sonra isim, bunlar anlam katar cümleye. Bu functional dediklerimiz ise cümleyi gramer olarak ayakta tutar. Ama ikisi de free morpheme. Şimdi bound'a gelelim. Bound dedik ki bağlı olmak. Bound morpheme dediğimiz şey zaten ekler oluyor. Yani bound'u da kendi içinde ayıracağız ikiye. Mesela free morpheme'i lexical, functional diye ayırdık. Bound'la karşılaştırdığımızda bu bölmeyi, gerçekten asıl önemli olan bound'daki bölme işlemi. Ona da geleceğiz şimdi. Bound morpheme dedik ki tek başına hiçbir manası yok. Ancak başka kelimeye eklendiği zaman bir manası oluyor. Mesela the morphemes that cannot stand alone and must be attached to a word. Mesela şunlara bakalım. Im, dis, ness, l, e, fıl, an. Bunların tek başına hiçbir anlamı var mı? Yok ama bunlar, bu arada bu i harfi başta olduğu için büyük yazdım. LM gibi görünmesin. Şimdi arkadaşlar bunlar bir kelimeyi böldüğümüz zaman bunları da ayırıyoruz değil mi? Aldığı ekleri ayırıyoruz. Dolayısıyla bunlar da morfem. Hani dedik ya, morfem ya tek başına anlamı olan ya da bir kelimeye, bir şeye eklenen ve bir fonksiyonu olan en küçük birim. Bunlar tek başına var mı? Yok. Bunlar işte bound morpheme oluyor. Mesela discrete tek başına var. Free morpheme, ness ise bound morpheme. Mesela high tek başına var. Free morpheme highly. Ek alarak bunun yapısında değişiklik yapıyor. Bunda değişiklik yapıyor. Mesela high yüksekken highly zarf değiştiriyor. Dolayısıyla şu L'ye burada bound morpheme. Bake mesela kızartmak ya pişirmek falan. Baker ise fırın mesela. Fırıncı. Dolayısıyla bakın bu fiiller, bunlar arttırılabiliyor tabii. Ben sadece birkaç örnek yazdım. Bunlar işte bound morpheme oluyor. Yani ancak bir kelimeye eklenebilen kelimeler oluyorlar. Ekler oluyorlar. Tek başlarına yoklar. Bunu da kendi içinde ikiye ayıracağız. Bu kısım önemli. Bound morphemes are also divided into two categories. Bunlar da kendi içinde ayrılabiliyor dedik. Ve birincisi derivational, ikincisi ise inflectional. Gerçekten bu iki ayrım çok önemli.
Şimdi bunlara tek tek bakalım. Derivational morpheme. Derive mesela neydi? Türetmek. Dolayısıyla bu morfemler bound'un bir türü. Kelime türeten, yani kelimenin anlamında değişikliğe yol açan morfemler oluyor. Bound morpheme bir türü. The bound morphemes that are added to words to make a new word or change a word's grammatical category. Mesela happy, mutlu, happiness, mutluluk. Kelime türetiyor. Bu işe işte derivational oluyor. Mesela hatta gramatik kategorisini de değiştirebiliyor. Mesela happy, mutlu sıfatken happiness isim. Yine mesela patient. Bu arada başına da gelebilir, sonuna da, bunun bir önemi yok. Patient, impatient. Sabırlı, sabırsız değiştirdi mi? Kelime türetti. Yani kelime türeten ekler, kelimeyi değiştirip yeni bir kelime türeten ekler bizim Türkçedeki yapım ekleri oluyor. Bunlar işte bound morpheme, zaten eklerin hepsi bound morpheme. Bound morpheme'in derivational kategorisinde oluyor. Mesela help, helpful. Yardım etmek, yardımsever. Gördüğünüz gibi ful burada derivational. Friend, friendship. Yine ship burada derivational bir morpheme. Ama bound tabii, eklerin hepsi bound. Şimdi inflectional'da ise kelimenin anlamı değişmez. Ne işe yarıyor bu ekler? Çekim ekleri. Zaman çekimi olabilir, çoğul olabilir, işte comparative superlative olabilir, geçmiş zaman ed'si olabiliyor, genitive apostrophe olabiliyor. The bound morphemes that are added to a word to imply a grammatical function. Burada ise gramer anlamında kelimeyi gramer anlamında çekimliyor. Mesela possessive, Michael's, Michael'ın. Burada bu şekilde. Mesela progressive, playing, continuous yapabilir. Ya da plurality, books mesela çoğul yapabiliyor. Comparative superlative'de cheaper, the cheapest. Ya da geçmiş zaman ed'si dediğim üzere tried, helped, wrote. Bu arada bilmeniz gereken hep ek olmuyor bu inflectional. Mesela düzensiz fiiller de inflectional oluyor. Unutmayın bunu. Wrote. Bunlar da mesela burada ek görünmeyebilir. Size mesela soruda çoğu zaman inflectional morphemi sormaz da şey der. Hangi kelime inflected diye bir şey var. Which of the words is inflected? Inflected kelimesini gördüğünüz zaman yani ekin değiştirdiği değil de ekin kelimeyi değiştirdiği, yani yeni kelime türettiği bir kelime aramayacaksınız. İşte kelimenin çekimlendiği, çoğul yapıldığı, ne bileyim. Ancak bunu yaparken geçmiş zaman düzensiz fiilleri de inflected olarak almanız gerekiyor. Evet, şimdi bu morfolojide bazı terimler var. Onlara da bakalım. Affix. Öncelikle buna bakalım.
Bir İngilizce tanımına bakalım. Bound morphemes. Bound morphemes that are added to the beginning or the end of words. Yani affix genel bir kavram aslında. Yine eklerle alakalı bir şey. Kelimenin önüne ya da arkasına gelebilecek kelime şey oluyor, ekler olabiliyor. Ve şu kısma bakalım. They can be derivational and inflectional. Yani affix dediğimiz şey kelimenin önüne ya da arkasına gelebilecek eklere. Mesela birazdan ayıracağız. Kelimenin önüne gelen eklere başka isim verilecek. Ama kelimenin sonuna gelen eklere başka isim verilecek. Ama affix demek kelimenin neresine gelirse gelsin ek. Kelimeye gelip gelecek ek. Başına gelirse tabii ki yeni bir kelime türetir. Sonuna gelirse yeni bir kelime türetebilir. Ya da inflection dediğimiz çoğul yapabilir. İşte ing olabilir, ed olabilir. Yani affix kelimenin başına da sonuna da gelebiliyor. Örneklere bakalım. Impatient. Burada başına gelmiş. Mesela burada sona gelmiş. Şurada slowly yine sona gelmiş. Şurada işte başına gelmiş. Dismiss. Tabi bunlar başına gelmesine göre, sonuna gelmesine göre başka isimler alıyorlar. Ama affix bunların üst yani ismi. Şimdi prefix, pre kelimesi zaten önce demek. Önceden hemen kelimenin önüne gelen ek. A morpheme that's placed at the beginning of a word for derivational purpose. Zaten kelimenin başına bir ek geliyorsa otomatikman bu anlamı değiştirir. Mesela displace, untidy, mismatch, nonsense, invisible. Bu şekilde gördüğünüz gibi kelimenin başına gelen eklere prefix diyoruz. Yine suffix ise kelimenin sonuna gelen ek oluyor. A morpheme that is placed at the end of a word for derivational inflectional purpose. Kelimenin sonuna gelen ise arkadaşlar ne oluyor? Suffix oluyor. Kelime türetebilir ya da inflect de yapabilir. Mesela burada inflect yapmış. Helps. Burada üçüncü tekil şahısa göre çekimlemiş. Burada beauty isim, full güzel. Burada yine türetme yapmış. Derivational. Burada clear, clearly türetme yapmış. Going inflection. Yani suffix, prefix biliyorsunuz başa geldiği için sadece derivation oluyor. Suffix hem derivation hem inflection olabiliyor. Infix İngilizce'de bu yok arkadaşlar. A morpheme that's placed at the center of a word. Kelimenin tam ortasına ek gelebiliyor. İngilizce'de böyle bir şey yok. Bir de circumfix. Circumfix, a morpheme that's placed both at the beginning and end of a word. Yani aynı anda hem kelime sondan hem sonda hem de başına, hem sonuna hem başına bir ek alıyor. İşte bu circumfix oluyor. İngilizce'de de böyle bir şey yok. Şimdi prefix neydi? Prefix kelimenin başına ek alıyordu. Alınan ek. Suffix ise kelimenin sonuna alınan ek. Dolayısıyla bazen size Affix kelime olup olmadığını sorabilir. Hangi kelime affix almamıştır? O zaman şunu yapacaksınız. Affix almayan kelime arıyorsanız kelime başına da sonuna da ek almamış olacak. Çünkü affix hem başa hem gelen eklere genel verilen isim. Ama teker teker sorarsak başına gelene prefix diyoruz. Sonuna gelene ise suffix diyoruz. Yani suffix ile prefix'in üst başlığı aslında suffix, affix. Şimdi bir de arkadaşlar morfolojide bilmemiz gereken allomorph var. Allomorph şeyden hatırlayabiliriz. Allophone diye bir şey vardı fonolojide. Allophone neydi? Mesela işte T harfinin baştayken başka okunması, işte ortadayken farklı okunması. Yani bir sesin bir kelimedeki yeri değişince okunuşundaki farklılık, bu allomorph oluyordu. Allophone oluyordu. Bu da işte onun kelimedeki spell versiyonu. Mesela it's a variant of morphemes. S mesela cats'te sadece S iken çoğul, box'ta boxes. Babies'de mesela es şeklinde oluyor. Shannon's yine mesela possessive'de S takısı işte kesme işaretiyle oluyor. Mesela ed, studied, burada da talked. Dolayısıyla eklerin allomorph, eklerin kelimeye göre değişim göstermesi. Yani birinde işte S iken birinde es şeklinde, birinde D iken birinde ed şeklinde değişime uğraması allomorph oluyor. Son olarak root and stem. Bakın, root kök zaten ismi üstünde. A morpheme that has neither derivational nor inflection morpheme. Hiçbir ek almamış tek başına kelime root oluyor. Ya mesela play herhangi bir ek almış mı? Hiçbir şey almamış. Ne prefix ne suffix, hiçbir şey almıyorsa bu root'tur. Touch hiçbir şey almış mı? Almamış. İşte bu root, kök oluyor. Mesela şuna bakalım. Disagreed. Disagreed'e baktığımız zaman dis prefix almış. Agree sonra da ed almış, inflected olmuş. Şimdi bunun root'unu bulmamız gerekirse eklerin hepsini çıkaralım. Dis'i çıkaralım. Ed'yi çıkaralım. Agree'yi tek başına oradan aldığımızda agree root oluyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani tek başına hiçbir ek, hiçbir şey almayan morfem root oluyor. Kök işte. Ya bir bakıma şey işte free morpheme'in şeyi, yani free morpheme aslında köktür kendi başına zaten. Mesela top, stop, play hiçbir şey almamışsa görüyorsunuz root oluyor. Çünkü bazen root'unu, stem'ini size sorabilirler. Stem, the part of a word that takes inflectional morpheme. Inflected olan kelimenin, yani kelime inflected olmuşsa o inflection eki alan stem oluyor. Nasıl mesela plain. Burada inflection var değil mi? Evet. Dismissed, ed, inflection, relationships.
Burada inflection var. Dolayısıyla inflected olan play, dismiss, relationship, bunlar arkadaşlar stem oluyor. Yani kelime inflected olan oluyorsa o stem'dir. Ancak hiçbir şey almamışsa o root'tur. Evet, bu dersimiz bu şekilde. Yakında sorular paylaştığımda inşallah bunlara daha detaylı böyle sorularda da yer verirsek tam oturur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.